Şu anda Soma Bölgesel Isıtma Sistemleri Isı Merkezi'ndeyiz. Yanımızda da yetkili arkadaşımız Gökhan Bey var. Öncelikle size şunun bilgisini vermek istiyorum. Isı merkeziyle sürekli diyalog halindeyiz. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin bölgesel ısıtma sisteminden kaynaklı herhangi bir arızamız şu an için söz konusu değil. Soma genelinde sadece bir adet ufak çaplı bir patlağımız var. Onun da daha sonraki bir tarihte yapılması planlanmış, sisteme ısı kaybı yönünde bir etkisi olmayan bir patlak. Vatandaşın mağdur olmaması adına da tamiri bakımı sonraki bir tarihe planlanmış durumda. Yaşadığımız sıkıntının ana sebebi ne yazık ki Soma Termik Santrali. Bu sistem ısı kaynağı doğal olan bir sistem değil. Isı kaynağı yapay, yani insan eliyle yapılmış bir kaynağa bağlı. Dolayısıyla bizim bu kaynaktan düzenli bir şekilde ve verimli bir şekilde enerjiyi alabilmemiz gerekiyor. Sizlerle de paylaşmak istediğim bilgiler, bize termik santralden şu anda 61 megawatt civarında bir termal enerji geliyor. Bu da 84-85 dereceye tekabül ediyor. Şehre verebildiğimiz ısı miktarı 84 derece. Bize dönen ısı miktarı ise şu anda 54 derece. Bu ne anlama geliyor? Bu hava sıcaklığı 5 derecenin altına düştüğünde bu değerlerin evlerimizi, özellikle de üst kotlarda bulunan ve yüksek kotlarda bulunan abonelerimizi ısıtmakta zorlandığımız anlamına geliyor. Bu noktada da termik santralin devreye girmesi gerekiyor. Termik santralin burada 61 megawatt olan termal enerji miktarını yükseltmesi, 70 megawattlara çıkartması gerekiyor. Bu durumda da 84 derecelik ısının da 90 derecelere çıkması gerekiyor. Ve ancak bu durumda şehrimizin tamamının, bütün abonelerimizin sağlıklı bir şekilde ısıtılması mümkün oluyor. Şu anda gördüğümüz kadarıyla termik santralde sadece 6. ünite tam kapasite ile sistemi besliyor. 3. üniteden de kısmi olarak destek alabiliyoruz. Ancak 5. ünitenin önümüzdeki birkaç saat içerisinde devreye alınmasını bekliyoruz. 5. ünite devreye alındığında gece saat 1-2 sıralarında sisteme sıcaklık olarak etki etmeye başlayacak ve sistemin büyüklüğünü de düşünecek olursak sabaha karşı saatlerinde evlerimizdeki ısı miktarının arttığını, ısınmaya başladığımızı görmüş olacağımızı umut ediyoruz. Bizler buradayız, işimizin başındayız.
Buradaki gelişmeleri, buradaki sorunları, sıkıntıları arkadaşlarımızla birlikte, yetkili arkadaşlarımızla birlikte ve Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımıza da sürekli bilgi vererek takip ediyoruz. Gerçekten amacımız bölgesel ısıtma sisteminin başarılı bir şekilde en az sorunla, en az sıkıntıyla çalışmasını sağlamak. Ancak ne yazık ki elimizde olmayan nedenlerle özellikle yapay bir kaynak olan termik santralin yaşadığı sorunlar, sıkıntılar nedeniyle bizim de sistemimizde sorunlar oluşabiliyor. Isı kaybı yaşayabiliyoruz. Şunu tekrar bilmenizi istiyorum. Burada Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin bölgesel ısıtma sisteminin herhangi bir arızası, herhangi bir sıkıntısı, herhangi bir ihmali söz konusu değildir. Sorun maalesef ki ısı kaynağı olan termik santralden kaynaklanmaktadır. Termik santraldeki arkadaşlarımızın da bu sorunları çözmek için canla başla çalıştıklarını görüyoruz. Onlara da bu çabalarından dolayı teşekkür ediyoruz.